Evet, konumuz çevre. Aşağıda verilen üçgenlerin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Şimdi çevre uzunluğu gayet basit. ABC üçgeni diyelim. AB doğru parçasının uzunluğu, BC doğru parçasının uzunluğu ve AC doğru parçasının uzunluğunu üçünü topluyorsunuz. Yani 10, 12 ve 11 santimetreyi topluyorsunuz. 10, 20, 30, 32 ve 33 santimetre çevresi oluyor. Çevre ABC eşittir, üçgeni eşittir 33 santimetre şeklinde yazılıyor. 6, 8, 10 üçgeni topladığımız zaman 8, 6 daha 14, 10 daha ne yapar? Çevresi 24 santimetreymiş. Aşağıda verilen karelerin çevre uzunluklarını hesaplayınız. Şimdi karenin dört kenarının uzunluğunun aynı olduğunu biliyoruz. 15, 15, burası da 15. 4 tane 15, yani 15 ile 4'ü çarptığımızda ne yapar? 60 santimetre. 22 ise bunların her biri nedir yine? 22 santimetredir. 22 ile 4'ü çarptığım zaman 88 santimetre yapar. 9 ise 4 ile 9'u çarptığım zaman ne yapar? Çevresi 36 santimetre. 4 ile 4'ü çarptığım zaman çevresi ne yapar? 16 santimetre yapar. Aşağıda verilen eşkenar dörtgenlerin çevre uzunluklarını bulunuz. Eşkenar dörtgen de zaten adı üzerinde dört kenar uzunluğu aynı olan yine kare gibi 10 ile 4'ü çarpıyoruz 40 santimetre. 14 ile 4'ü çarpıyoruz 56 santimetre. Bu da aynı şekilde 12 ile 4 çarpılıyor 48 santimetre. 25 ile 4 çarpılıyor 100 santimetre oluyor. Aşağıda verilen paralel kenarların çevre uzunluklarını bulunuz. Paralel kenarın karşılıklı kenarları aynı. Yani 10 santimetresi burası 10 santimetre, 15 ise burası 15. O zaman 15 ile 15'i topladığım zaman 30, 10 ile 10'u topladığım zaman 20, 50 santimetre. Şöyle de yapabilirsiniz. 13 ile 5'i toplayıp 18 bulduğumuz sonucu 2 tane olduğu için her birinden, o yüzden yani 13 ile 5'in toplamından burada da var. O nedenle 2 ile çarpıyoruz. 36 santimetre. 16 artı 8 24 santimetre. 2 ile çarptığım zaman 48 santimetre yapar. 10, 20 ne yapar? 30. 2 ile çarptığım zaman 60 santimetre yapar. Paralel kenarlar da bu şekilde.